Kumar ve bahis bağımlılığı video serisinin beşinci ve son videosu kumar bağımlılığında tedavi ve iyileşme videosuyla karşınızdayım. Kumar ve bahis toplumun büyük çoğunluğunda oynanan bir şey olsa da yüzde iki ila yedisinde soruna ve bir müdahaleye ihtiyaç duyuyor. Ama bunların, sorun yaşayanların yüzde onu ancak tedaviye başvuruyor. Diğer psikiyatrik hastalıkları düşündüğümüzde bu oran oldukça düşük. Kumar bağımlılığı için bugün için spesifik net bir tedavi yok. Pek çok tedavi yönteminin bir araya geldiği kombinasyon tedavileri var. Bize tıp fakültesinde öğretilen ilk şey hastalık yoktur, hasta vardır. Yani hastanın, sorun yaşayanın o anki durumuna göre, önceliklerine göre tedavi düzenlenmesi gerekiyor. Mesela kumar bağımlılığında kullandığımız özel bir ilaç olmamakla birlikte o anki duruma göre, yani kişinin isteğini, dürtüsünü azaltmaya yönelik ilaçlar veya o an yaşadığı depresyona, anksiyetesine, kaygısına yardımcı olacak ilaçlar veya uyku iştah problemi yaşıyorsa bunlara yardımcı olabilecekler ilaçlar elimizde mevcut. Ama ilacı seçerken o anki duruma, o anki önceliğe ve sorunun şiddetine göre ilaç seçimi yapıyoruz. Tedavinin psikoterapi boyutundaysa bugün için en geçerli yöntem bilişsel davranışçı terapi. En çok çalışma yapılan ve olumlu sonuç görülen psikoterapi bu. Çünkü bilişsel davranışçı terapi biliş üzerine, yani nasıl düşündüğü, nasıl inandığı, nasıl hissettiği kısmı ile ilgilenip bu hatalı inançları değiştirmeyi hedefliyor. Bununla ilgili kısmı kumarın psikolojisi videomda anlatmıştım. Davranışçı kısım ise, yani öğrenmenin davranışlarla geliştiğini anlatan kısımda da hem öğrenme teorileri üzerinden gidiyor hem de bu davranış değişikliğiyle kumara verdiği anlamları değiştirmeyi hedefliyor. Kumar sorunu yaşayan kişiler ise benim sadece videoda sunabileceğim bilgilere ve önerilere gelecek olursak şunları size tavsiye edebilirim. İlk önce şunu kabul etmeniz gerekiyor. Kumar bağımlılığı ömür boyu süren bir hastalık. Yani siz iyileştiğinizde hiç hastalanmamış gibi olma ihtimaliniz yok. Bir kere kumar bağımlısıysanız ölene kadar kumar bağımlısınızdır. Bizim amacımız ve hedefimiz oynamayan bir bağımlı olmanızdır. Ya o dönem geçti, artık kontrollü oynayabilirim, ben bunu başarabilirim diyenlerin sonradan ne büyük sorunlar yaşadığını, hazin sonlarını çokça gördük. İlk hedefiniz sizin bir daha asla oynamamak olması gerektiğini söyleyerek başlıyorum. Hiç oynamamayı hedefledikten sonra ikinci sırada Sizin için riskleri belirlemeniz gerekiyor. Yani hangi durumlarda, hangi zamanda, kimlerle oynadığınızı belirleyin. Çünkü o risklerle karşılaştığınızda eskiye dönmenizi, tekrar kumar oynama sürecine dönme ihtimalinizin çok yüksek olduğunu bilin. Kumar oynadığınız ortamlardan, kişilerden uzak durun. Eğer dijital platformlarda oynuyorsanız telefonunda uygulamalarınızı silebilirsiniz. Mail adresinizi, telefon numaranızı değiştirebilirsiniz ki bu o sizi çok seven platformların size ulaşmasına engel olur. Böylece size bonus teklif ederek, hediye teklif ederek, tekrardan aklınıza gelmenizi sağlayarak sizi kumar batağına çekmelerine engel olmuş olabilirsiniz. Eğer sosyal medyada, YouTube'da, Instagram'da, Twitch'te takip ettiğiniz kumar oynayan kişiler varsa onları takip etmeyi bırakın. Tatil için gittiğiniz yerlerde kumarhane olmasın. Boş zamanlarınızı çok iyi planlayın. Çünkü kumar boşluk kaldırmaz. Yeni hobiler edinmek, yeni etkinliklere yönelmek boş zamanınızın oluşmasına engel olacağı için sizi kumar oynamaktan kurtarabilir. Dönem dönem canınız hep kumar oynayacak. Bu sizin başarısız olduğunuz, bu işi başaramadığınız anlamına gelmiyor. Bu istek hastalığın doğasında olan bir şey. İstek bir dalga gibidir. Böyle gelecek, bir süre çıkacak, bir süre tepe yapacak ve bir süre sonra azalarak geçecek. Yani kumar oynama isteğiniz, dürtünüz çok uzun sürmeyecek ve sonsuza kadar gitmeyecek. Bunun gelip geçici bir istek olduğunu bilin ve bunu etrafınıza da lütfen anlatın. Bu istek geldiğinde baş edebilmeniz için öncesinde size kopya kağıdı hazırlamanızı öneririm. Yani bunu bir kağıda veya telefonunuzda bir yere yazabilirsiniz. Bugüne kadar kumar oynayarak neler kaybettiğinizi, oynamayarak neler kazandığınızı, neler kazanacağınızı bir kağıda mümkün olduğunca ayrıntılı yazın ve o istek geldiğinde çıkarıp onu okuyun. Böylece o istekle baş etme gücünüz artacak. Ama bazen istek o kadar şiddetli olabiliyor ki kişinin sadece onları okuması yeterli olmuyor. İşte bu dönemlerde öncesinde belirlediğiniz emniyet kişisi dediğimiz sizin arayabileceğiniz en az üç kişi olsun. Ve onlara canınız kumar istediğinde onları arayacağınızı, size destek olması gerektiğini söyleyerek o insanları arayın. O insanlarla sohbet ederken kumar oynama isteğiniz azalacaktır ve sizin tekrardan kumara dönme ihtimaliniz düşecektir. Bu istek dönemlerinde lütfen yalnız kalmayın. Çünkü rakibiniz çok güçlü. Tek başınıza mücadele etmeye çalışmayın.
Etrafınızda sizi sevenlerden mutlaka destek alın. Özellikle tedavinin ilk başlarında bütçenizi, maddi gücünüzü bu güvendiğiniz kişilerin yönetmesine izin verin. Borçlarınızı ödemenizi, gelirlerinizi, ödeme biçiminizi o insanların planlamasına izin verin. İyileşme döneminde sevdiklerinizle ve ailenizle ilişkilerinizin tekrar iyi olması için olmazsa olmaz kural dürüstlüktür. Onlara asla yalan söylemeyin. Kırılan bir güven olduğu için ilişkilerinizin tekrardan düzelmesi, güvenin tekrar oluşması zaman alacaktır. Bunun için lütfen sabırlı olun. Ve asla ama asla yalan söylemeyin. Bu en önemli kısım. İşin özeti aslında şu. Rakibiniz, düşmanınız, kumar bağımlılığı sizden çok daha güçlü. O yüzden onunla savaşmak yerine, kaybetme ihtimalinizin yüksek olduğu bir mücadeleye girmek yerine hiç savaşmamak ve ondan uzak durmak ve o düşmandan kendinizi korumak gerekiyor. Tedavide biz destekçilerin, hastanın, çevresinin yapması gerekenler kadar aslında sosyal hayatın, yani devletin, hükümetlerin de yapması gerekenler. Kumar, bahis platformlarının çok sıkı denetimde olması gerekiyor ve bunların özellikle kişilerin aklını çelmemesi için reklamlarına çok fazla izin verilmemesi, ünlülerin bu reklamlarda kullanılmaması, özendirilmemesi, sosyal medya ve ana medya kuşağında kamu spotlarının mutlaka yayınlanması lazım. Aynı zamanda özellikle gençler büyük risk altında demiştik. Okullarda bu konuda eğitimler verilmesi bu hastalığın önlenmesi için çok önemli. Mesela bana göre kumar bağımlılığı olduğu bilinen bir kişiye reklam amaçlı S M S göndermek, platformlara davet etmek suç sayılmalı. Nasıl yasaklı maddelerde bağımlılık yaşayanlarda denetimli serbestlik varsa bu kişilere de denetimli serbestlik adı altında düzenlemeler getirilmeli. Mesela bu kişilerin bankalardan kredi çekerken bir doktordan mutlaka rapor alması istenebilir. Yani özetle bireyin biyolojik olarak ilaçla desteklenmesi, psikoterapi görmesi ve sosyal alanlardaki düzenlemelerle tam olarak tedaviyi sağlarız. Eğer bunlardan biri eksik kalırsa tedavinin başarı oranı o kadar düşer. Bağımlılık her anlamda kötü bir şeydir. Herkesin bağımsız olduğu bir yaşam sürmesini diliyorum.